Bilim ve İnsan Vakfı'nın hazırlayıp sunduğu Halisane başlıyor.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Kıymetli dostlar, değerli kardeşlerim, çok değerli hocam, Hüseyin hocam.
Allah razı olsun hocam.
Yine bir e, programda, bir sohbette, Halishane'de sizin yanınızdayız.
Elhamdülillah.
Efendim, değerli kardeşlerimiz yerlerini aldılar. Ben de yerimi aldım. İnşallah Allah nasip ederse yine bir sohbetten istifade etmeyi ümit ediyoruz üstadım, güzel sohbetinizden.
İnşallah birlikte hocam. Cenab-ı Allah'ın ikramıyla inşallah.
İnşallah Hüseyin Hocam. Bir üç dört bölüm şey yaptık. Ali İmran suresinden Kur'an sohbetleri diye ifade ettiğimiz sohbetlerimize devam ettik. Ve yine sahabe okumaları adına dediğimiz, yine sahabeden kişilik, karakter okumaları yapıp günümüzdeki problemlerimize, ahlaksızlıklarımıza, yanlışlarımıza nasıl çare bulabiliriz, nasıl ilaç üretebiliriz, nasıl aşı üretebiliriz, onların peşine düşüyoruz. Genelde yine çok böyle toplum tarafından diyelim, e, kalabalıklar tarafından çok bilinmeyen şahsiyetler üzerine daha çok konuştuk bugüne kadar. Tanınmayan, bilinmeyen. Şimdi bir de e, ben biraz baktım biraz, e, daha önce siz hocam Mus'ab bin Ümeyr'i konuşalım demiştiniz. E, tabii ben sizi çok yakından tanıdığım için biliyorum. Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh hakkında çok şey var. E, sohbetler var, e, yazılar var vesaire falan ama tabii yine diğerlerinde de olduğu gibi Hüseyin Hocam, e, sizin e, girdiğiniz e, mecraya, kulvara, dehlizlere pek giren olmamış.
Eyvallah, eyvallah. Eyvallah.
Siz, e, sizin sohbetleriniz genelde bu özellikle sahabe e, okumalarında, şahsiyet okumalarında bizim göremediğimiz e, şeyleri çok güzel görüyorsunuz, çok güzel tespit ediyorsunuz.
Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah.
Ve gerçekten derdimize deva olan tespitler yapıyorsunuz. Bu bağlamda Mus'ab bin Umeyr de radıyallahu anh gerçekten e, peşine düşülmesi gereken, hele hele günümüzde çok çokça zikredilmesi gereken, hani daha önceki bir şeylerde bir sohbetimizde Hazreti Ömer'i konuşurken sahabeden birisi diyor ki e, Hazreti Ömer'i sıkça zikredin.
Tabii, tabii. Aa, çok güzel.
Çünkü onu zikrettikçe adalet aklınıza gelir. Mus'ab bin Umeyr de böyle bir şahsiyet. Sıkça konuşulması, ondan bahsedilmesi e, gerekiyor ki fikredelim efendim. Onu zikredelim ki belki fikrederiz ve de amele dönüştürürüz diye ümit ediyoruz.
Tabii, tabii, tabii hocam. Tabii, tabii, tabii.
Ben Yine iki bin sekiz yılında sizinle beraber tanıştık.
Eyvallah.
Sizin dizinizin dibinde efendim sizden Kur'an'ı dinlemeyi, Kur'an-ı Kerim'i sallallahu aleyhi ve sellemi ve onun e, mümtaz talebelerini sizin ağzınızdan dinleme, sizin ağzınızdan öğrenme imkanım, fırsatım oldu.
Elhamdülillah. Estağfurullah. Estağfurullah.
Ayetlerde de öyle. Yani ben şimdi yedi yaşında hafız oldum üstadım. Yani yaşım elli altı, elli yedi. yedi derseniz elli senedir bu işin içindeyim yani. Ama e, yani elli senedir, kırk senedir okuduğum, okuyup da görmediğim nice ayetler varmış. Allah razı olsun sizin vesilenizle onları görme, onları tadma, onların lezzetini, hazına varma Cenab-ı Hak bize nasip etti. Demek ki birinden dua aldık diye ben hep e, söylüyorum.
Asıl bizi aldık hocam.
Estağfurullah üstadım. Şimdi Mus'ab bin Ümeyr hocam bu çerçevede yine bakalım nerelerde bize deva olacak, nerelerde hangi efendim salgınlara efendim şifa olacak, aşı olacak.
Sizinle buluştuk.
Onu Bismillah diyelim başlayalım üstadım.
Eyvallah hocam. Allah razı olsun hocam.
Amin. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim hayra ve hakka isabet ettirsin İnşallah.
Amin. Amin üstadım benim. Allah razı olsun senin hocam.
Sahabe okuması, peygamber okuması demektir. Aleyhisselatü vesselam okuması demektir.
Evet üstad.
Çünkü hep deriz hocam, konuşuruz. Bir insanı en iyi yetiştirdiği insan üzerinden tanırız.
Evet.
Kime dokunmuş, kimi dokunmuş.
Allah Allah.
Onlar üzerinden insanı okuruz. Musab bin Umeyr radıyallahu anh temsil değeri çok yüksek bir sahabi.
Çok çok çok. Çok yüksek.
Bugüne kadar işlediğimiz her sahabi aynı özellikte, benzer özellikte. Musab bin Umeyr'i çalışırken şunu da gördüm hocam. Çok popüler söylemlerimizi, tespitlerimizi tek başına çürüten bir sahabi.
Evet. Aslında öyle.
Öyle din anlatılarına dair veya bu alandaki şikayetlerimize, serzenişlerimize dair, yargılarımıza dair, <laughs> büyük, tabii tabii, büyük büyük yargılarımıza dair e, yaptığımız, kurduğumuz cümleleri tek başına iflas ettiren, boşaltan, yerine bambaşka bir cümle kurduran bir sahabi.
Taleple taleplerimize dair. Evet. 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 Ben ne olacağım şimdi dedirttiriyor yani.
Tabii tabii tabii.
Elinizdeki her şey gidiyor üstad.
Çok ayrı bir nisap, ayrı bir ölçü. Musab bin Umeyr tam bir kıble sahabi.
Allah Allah.
Çünkü onu yetiştiren insan belli. O yüzden Musab bin Umeyr'in peşine yine hep buyurduğunuz gibi hocam, çalışmalarımızda o eksik yönü hep görüyoruz.
Maalesef.
Bir derdimizin peşine düşer gibi, bir kıbleye yönelir gibi yönelirsek hocam, o bize muhteşem bir aynadar, aynadarlık edecek, rehberlik edecek.
Evet.
Bu niyetle, bu samimiyetle düşmeye çalıştık. Bakalım karşımıza neler çıktı hocam.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Üstadım Allah razı olsun.
Onları birlikte hocam, sizin istikametinizle hocam paylaşmaya gayret edeceğiz.
Estağfurullah üstadım. Estağfurullah üstadım. Estağfurullah üstadım.
Şimdi konuşurken ederken geçen de böyle bir program izliyoruz.
Ee, evde yetişkinler, gençler onlardan <laughs> bahsederken bizim oğlan dedi, dörde gidiyor ilkokul dörde.
Abdullah.
<laughs> Abdullah. Ee, bir yandan oyununa bakıyor, bir yandan da kulağı orada. Biz de işte o konuşulanlarla ilgili ufak tefek cümle kullanıyoruz.
Evet.
Yetişkinler bizi mahvetti dedi. <laughs>
Allah Allah.
Yetişkinler bizi mahvetti dedi.
La ilahe illallah. Ya Allah.
Yani dörde giden bir çocuğun tespiti hocam.
Eyvah eyvah.
Bu çok doğal bir tespittir yani. Hani tıpta veriler var ya, tam üzerinde pek çok analiz yapabileceğimiz, oradan teşhis koyabileceğimiz bir cümledir bu, tespittir. Hep siz dersiniz ya hocam, e, böyle çok güzel bağlamlarda aktarırsınız. En eski tabletlerde bile yetişkinler hep gençlikten şikayet eder diye.
Evet, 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 evet.
Çok ilginç, Musab örneğinde de bunu net göreceğiz.
Evet.
Allah Resulü insandan kolay kolay şikayet etmiyor. Hele yetişkinlerden hiç şikayet etmiyor.
Allah Allah.
Şey, özür dilerim, gençlerden hiç şikayet etmiyor.
Gençler hiç şikayet etmiyor, evet hocam.
Yani gençlere dair bir şikayet üslubu, bir yargı üslubu, bir suçlama üslubu ben şu ana kadarki okumalarımda rastlamadım yani.
Hiç yok. Yok. Yok.
Öyle bir şeye rastlamadım. Toptan gençliği yargılayan, suçlayan, onları günah keçisi ilan eden bir yaklaşımı görmedim.
Yok.
Bunun en somut göstergelerinden biri de ilk inananlar, onun en güzel arkadaşları hep gençlerden çıktı öncelikli olarak.
Ey Allah Allah, evet.
Musab bin Umeyr de inandığında yirmi beş yaşlarında falan. Zaten şehit olduğunda kırk yaşında.
kırk yaşında değil mi?
Uhud'da şehit olduğunda kırk yaşında, yirmi beş yaşlarında bir gençlik.
Evet, kırk yaşında.
Ama yetişkinlere dair Efendimizin hala o yaşa gelip dönüşmeyen, inat edenlere dair böyle güzel cümleleri var. Mesela diyor ki altmışına gelip de hala inat eden, hakikati, doğruyu, güzeli kabullenmeme ve inat eden kimsenin bir mazereti kalmamıştır. Yani altmış yıllık ömür onu buna getirmiyorsa dönüşüm zordur diyor yani.
Evet.
Allah mazeret bırakmaz ona. A'derallahu limen belaga sittine senet diyor Allah Resulü.
Allah Allah.
O söylemi de Musab bin Umeyr pratik olarak bütün bu gençliğe dair söylemlerimizi çökertiyor.
Evet.
Neden çökertiyor? Şöyle bir yönü var. Temsil değeri çok yüksek bir genç. Mekke'nin çok zengin bir ailesinde Musab bin Umeyr, son derece müreffeh bir hayatın içinde ve özellikle annesi üzerine tir tir titreyen biri. Biricik evlat gibi. Biricik değil ama kardeşleri var. Ama tir tir titrenen biri ve böyle biri bu konfor alanını terk ederek Allah Resulüne iman ediyor.
La ilahe illallah.
Birazdan çektiği süreçleri göreceğiz. Bu bize şunu gösteriyor.
Yani günümüzde bu özellikteki olmayan bile, yani pek çok sıkıntı içerisindeki insanlar bile, gençlerimiz bile bizim söylemimize, çağrımıza iltifat etmiyor, itibar etmiyor. Ondan sonra da gençlik yoldan çıktı diyoruz. Bunlardan adam olmaz diyoruz. Bunlardan insan olmaz gibi yargılayıcı, dışlayıcı, bir anlamda da kendimizi tatmin edici cümleler kuruyoruz.
Maalesef.
Tek başına Musab bütün bu cümleleri çökertiyor. Oluyor, örneği var bir sürü. Musab da bunun en güzel. Neleri terk etti? Bugün biz bunun yüzde birini bile terk edemiyoruz. Bir güzele yönelmede, bir güzelin peşine düşmede. Neleri terk etti? Böyle biri. O yüzden ben Musab bin Umeyr'i sonraki edindiği görevle de birlikte tebliğin, temsilin tam kıblesini oluşturan bir tecrübedir.
Müthiş bir insan.
Müthiş bir tecrübe. Aynı zamanda Musab bin Umeyr, ensar muhacir kavramlarını çok iyi doğru anlamamız için de bir ölçüdür hocam.
Evet.
Bu kavramları da çok hoyratça kullanıyoruz.
Maalesef.
O güzel insanları anlamadan, onların tecrübesini anlamadan, ahlaka dönüştürmeden her şeyi yaptığımız gibi hocam, bunu da duygusal veya maddi yatırıma dönüştürmek için kullanıyoruz.
Tabii tabii. Beklentilerimiz neyse ona göre tanımlar üretiyoruz zaten Hüseyin Hocam.
Tabii, tabii, tabii. Çok güzel hocam, harika. Aynen.
Evet.
Tanımları da, özür dilerim, kavramları da aynen beklentilerimize göre tanımlıyoruz hocam.
Evet. Aynen.
Oysa bugün yaygın popüler kullandığımız anlamdaki ensar, muhacir kullanımlarıyla oradaki o kişilik özellikleri uyuşmuyor. Orada bambaşka yönler var.
Uyuşmuyor. Evet.
Muhacir kişiliği bambaşka bir kişilik, ensar kişiliği bambaşka bir kişilik. İkisi de ayrı güzellikte. Biri yük olmamak için çırpınan bir kişilik.
Allah Allah.
Diğeri de ne yapabilirim diye çırpınan bir kişilik. Böyle muhteşem bir ahlak örneği var. Musab da bunlardan biri. Muhteşem bir örnek. Muhacir, ilk muhacir diye geçiyor çünkü.
Doğru.
İlk muhacir. Yani Medine'ye gidip ilk Efendimizin görevlendirdiği kişi Musab bin Umeyr. Onların da okumasını yapacağız. Onun üzerinden inşallah. O kavramlar da yerli yerine oturacak.
İnşallah üstadım. İnşallah üstadım.
Tabii tabii.
İnşallah Hüseyin Hocam.
Zengin bir aile çocuğu hocam. İlklerden duyar duymaz gelmiş Darül Erkam'da iman edenlerden bu. Muhtemelen annesinin baskısı, onun çekinmesinden gizlemiş. Hatta birisi annesine söylüyor. Senin haberin yok diyor Musab.
Hmm. Nerelere gidiyor?
Nerelere gidiyor, nerelere takılıyor gibi. Bunu duyunca ailesi onu hapsetmişler hocam.
Evet.
فَأَخَذُوهُ فَحَبَسُوهُ diyor. En eski tarih kaynaklarımız onu yakaladılar diyor.
Evet, aldılar ve hapsettiler.
Gitmesin diye. Çok ilginç hocam yani.
Allah Allah.
Ee, Muhammed'in Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gitmesin diye Hapsedilen gençler.
Evet. Bir oğlum.
Oraya aşkla yönelen gençler, insanlar.
Hocam onu da görüyorsun nasıl bir cazibe merkezi ya.
Nasıl bir cazibe hocam, aynen öyle hocam.
Yani elinde o kadar cazip şeyler varken.
Şimdi biz tutalım diye hapsediyoruz hocam.
Evet.
Bu muhitte, bu anlayışta, bu yaşayışın bir kenarında tutalım diye hapsetmeye çalışıyoruz. Onun temeli de hocam cazibe merkezi olma niteliklerimizi, ahlakımızı yitirdiğimiz için hocam.
Senin için ya.
Ve Muhammedi Nebevi cazibeyi temsil edemediğimiz için.
Ya üstad ya.
Çünkü o temsil edilirse pek çok örneği var. Biz bugün Musab'ı görüyoruz da pek çoğunda bu örnekleri göreceğiz. Neleri bırakıp geldiler. Hapsediyorlar. Uzun süre sürüyor bu hocam.
Evet.
Allah Resulü takip ediyor tabi aleyhissalatü vesselam. Ona biraz soluk aldırmak için
Allah Allah.
biraz arka plan okuması, kişiliğini tanıdığı için, çünkü Allah Resulü yanında olduğu insanların şahsiyetiyle, ferdiyetiyle birebir ilgileniyor. Biz onları kaynaklarımızda görüyoruz o ilgili.
Ya.
Övgülerinden bile biliyoruz. Günümüzdeki gibi kalıp övgüleri yok Peygamberimizin.
Ya üstad ya.
Birazdan göreceğiz Musab'ı övüşü bambaşka cümleler kullanıyor. Öyle bir cümle kullanıyor ki. Allah Resulü tanıyor, gözlemliyor, ona göre yönlendiriyor zaten. Her biriyle. Yani hiçbir ferdiyeti, hiçbir şahsiyeti israf etmiyor. Daha böyle net akılda kalan bir cümle kullanalım. Allah Resulü hiçbir insanı israf etmedi.
Yok.
Hiçbir insanı. Ona dokunan hiçbir insanı israf etmedi. Olabildiğince onun becerilerini, birikimlerini çıkardı. Bunun en güzel örneklerinden biri Hazreti Ömer'i gördük hocam. Öyle bir insan çıktı, insanlığa hediye etti. Mus'ab da bunlardan biri. Allah Resulü onun o hapsolunmuş halini, o sıkıntılı halini görünce ona biraz soluk aldırmak, nefeslendirmek için Habeşistan'a, ilk hicret orayadır biliyorsunuz hocam.
Evet.
Soluk aldırmak için burada da çok güzel, kendi değil hocam, en dardaki insanları gönderdi.
Evet ya.
Kendi de bunalımda, kendi de o sıkıntıyı yaşıyor. En büyük tepkileri kendi alıyor.
Tabii tabii.
Ama ben soluklanayım diyen bir peygamber yok. Kim var en sıkıntıda? Onları. Onlardan biri Cafer bin Ebi Talip'ti.
Evet.
İçlerinde iki tane de hanım vardı onların. Bunları Habeşistan'a gönderiyor hocam. Biraz rahatlasınlar, o aile baskısından kurtulsun diye. Kanaatimce ilk böyle o temsile, tecrübeye, uluslararası ilişkilere, farklı insanlarla iletişime de hazırlamış oluyor tecrübeyle.
Hmm.
Yani Habeşistan hicreti Musab bin Umeyr için bir anlamda staj gibi.
Hem dinleniyor hem öğreniyor.
Çok güzel.
Tabii.
Hem bir rahatlama hem bir öğrenme süreci. iki üç ay sürmüş zaten bu hocam.
Evet.
O süreç bizi tarih olarak ilgilendirmiyor. Sonradan dönüp geliyorlar ama geldiğindeki bir durumu var hocam.
Allah Allah.
Çünkü Musab bin Umeyr oraya gidince, şimdi öyle bir ortama gidince biz genelde yerleşmeye çalışılır.
Hemen eski kayıpları telafi etmeye çalışır ama derdi peygamberin yanında soluklanmak olduğu için Musab bunu çok iyi kavramış. Yani o Hazreti Peygamber'in yanında olmadığı için daralıyor. Yoksa hapsedildiği için değil. O yüzden Habeşistan da onun için bir hicret gibi ama bir hapis gibi. Çok rahat etmemiş.
Evet, uzak bir hapis gibi oldu.
Döndüğündeki halini şöyle anlatıyor İbn Sa'd bize tabakatında. Bunu uzunca anlatıyor. Döndüler diyor. Faraca mütegayyirel hal.
Allah
Durumu değişmişti diyor. Hatta diyor derisi sertleşmişti. Derisi böyle pütür pütür olmuş, yarılmış herhalde. Ee, onun o durumu, derisi, şeyi büzüşmüştü. Perişan bir halde dönmüş hocam yani. O yolda, orada yaşadıkları. Yani anne baskısından kurtuluyor ama hala huzurlu değil. Yani öyle bir tecrübe yaşamış. Geliyor. Bunun üzerine Allah Resulü'nün halkasına katılıyor artık. Annesi de baş edemeyince e, o halinde Allah Resulü'nün yanında bulunmaya devam ediyor. Sonra Medine'de bir Akabe görüşmesi var. Çok önemlidir. Mekke'de, özür diliyorum. Akabe'de ilk görüşmede Medineliler diyor ki bize dinimizi öğretecek birini gönder. Ve Allah Resulü'nün ilk aklına Musab bin Umeyr geliyor.
Allah Allah.
Çok, çok nezaket, hani Hazreti Ömer dediğimizde adalet akla gelir ya hocam.
Evet.
Musab bin Umeyr dediğimizde de nezaket akla gelir. Samimiyet akla gelir. Sadelik akla gelir.
Vay be.
Muhteşem bir kişilik, muhteşem, çok güçlü bir kişilik. Efendimizin de aklına Musab bin Umeyr hemen. Kur'an'ı çok iyi biliyor. Allah Resulüne bağlılığı, yani ilkelerini, önceliklerini çok iyi belirlemiş. İnsanla barışık bir tip. O annesiyle hapsolduğu dönemde de annesine karşı en ufak bir şey yok.
Ya bir kabalığı yok.
Dediğini kabullenmiyor ama kabalığı yok. Ne bileyim bir agresif tavrı yok. Musab bin Umeyr'i gönderiyor Allah Resulü Medine'ye ve Musab bin Umeyr Medine'de muhteşem işler yapıyor.
Medine'ye.
Durmuyor, insanlara gidiyor, ayağına gidiyor. Gün günümüzdeki gibi gelin demiyor.
Evet.
Mesela şurada bir kabile var, oraya gidelim. Esad bin Zürare ona eşlik ediyor. Bu da çok muhteşem bir insan.
Evet.
Birlikte Medine'nin imarına, inşasına başlıyorlar. Nasıl imar, inşa? Tamamen insanları inşa, gönülleri inşa.
Tabii tabii.
Böyle bir sürecin içerisine giriyorlar ve bir sene geçiyor hocam. Çok ilginç. Bu günümüzdeki çalışmalar var ya hocam.
Yaptığımız çalışmalarda işte biz bakıyoruz, ediyoruz, geriye dönüp baktığımızda bir kişiyi gönderiyoruz olmuyor, on kişi gönderiyoruz <laughs> olmuyor, yüz kişi bozulmayı arttırıyoruz, ifsadı arttırıyoruz. Bir kişi hocam. Allah Resulü bir heyet göndermedi, bir kişi gönderdi. O yüzden temsilde, anlatımda, güzelliklerin inşasında sayılara değil, saygınlığa odaklanmak gerekiyor. Saygın bir kişi, saygın olmayan binlerce kişiye bedeldir. Biz sayıyı çoğaltmaya çalıştığımız için hocam, saygınlığı değil de görünürlüğü arttırmaya çalıştığımız için.
Evet, Kur'an, Kur'an-ı Kerim'de ne yapma diyorsa yapıyoruz işte.
Aynen, aynen hocam. Aynen hocam. Aynen öyle. Bir kişi gönderiyor, bir heyet yok. İşin ilginç tarafı, Musab bin Umeyr giderken nerede kalacağım, ne yiyeceğim? Hiçbir şey sormuyor.
Lojmanı var mı?
Bu, bunlar falan. Yolluk ne kadar, yevmiye ne kadar? Bunların hiçbirini sormuyor hocam. Gidiyor, hatta bir süre bir sahabinin e, evinde misafir kalıyor orada. Ve çok güzel işler yapıyor. Ve bir yıl geçince hocam, ikinci Akabe'de yetmiş kişiyle geliyor temsilci.
Evet.
Allah Resulü'ne görüşmeye. Orada kullandığı bir ifade var hocam. Kaynaklarda aynen geçiyor.
İki de hanımefendi var.
He?
İki de hanımefendi var içinde.
Tabii tabii daha fazla. on on beş tane de onların içerisinde yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Hanımefendi iki de olabilir. Belki hocam hanımefendi var. Geliyor, Allah Resulüne kullandığı bir ifade var. Ya Resulallah diyor. Medine'de Müslüman olmayan ev kalmadı diyor.
Evet.
Her evde bir iki tane var mutlaka diyor. İslam'ın konuşulmadığı yer kalmadı diyor.
Yani onu genelde şeyi anlatıyorlar. Sayısı Müslümanların sayısı hep beraber toplandı gittiler diye anlatıyor.
Yok yok değil.
Değil o.
Temsilci olarak geliyorlar.
Tabii tabii. Temsilci olarak geldi onlar.
Tabii tabii.
İkinci Akabe'ye.
Aynen. İkinci Akabe'ye ve öyle detay çalışmış ki hocam, işini o kadar güzel yapıyor ki sadece şu kavim kaldı diyor. Bir boy, bir aile. Onlar inat ediyor ya Resulallah diyor. Onlar hala diretiyorlar. Onun dışında Medineli olup da evinde Müslüman olmayan yok diyor ve dört gözle sizi bekliyorlar diyor.
Allah.
Dört gözle sizi bekliyorlar diyor. Yani bir yıl boyunca kendine hiç yatırım yapmamış hocam.
Sıfır.
Geldiğinde de zaten tabii tabii geldiğinde de Allah Resulü onun halini görünce zaten aynı işine, vücudunda, duruşunda hiçbir değişiklik yok.
En büyük yatırımı yapmış. Allah Allah.
Aynı sadelik. Aynı böyle sıkıntılı hal. Çünkü ailesi ambargo uyguluyor.
Tabii.
Ailesi ilişkiyi kesince maddi yardımı da tamamen kesmişler.
Kesiyorlar.
Karın tokluğuna Peygamberimizin yanında bir hayat geçiriyor ve Uhud'da şehit oluyor hocam. Ya. Kısaca hayat hikayesi böyle. Ama yaptıklarını daha detay O kişiliğini analiz ederken göreceğiz hocam. Yani yirmi beş yaşında başlayan Efendimizin yanında yaklaşık on beş yıl sonra Uhud'da biten bir yolculuk hocam.
Evet.
Nezaketle, samimiyetle başlayan ve şehadetle biten bir ömür. Geride ne bıraktı? Geride bir şehir bıraktı Musab bin Umeyr. Onu da inşallah sonuçta çıkarımlarda göreceğiz. İki temel kişilik özelliği dikkatimizi çekiyor hocam.
İnşallah. Evet.
Günümüzdeki bütün din adına, ahlak adına, insanlık adına öne çıkanlar ne adla çıkarsa çıksın. Sonuçta insanların önüne çıkan iyi, kötü, yanlış bir ideoloji adına kullandığı cümleler bir ideali ifade ediyor. Onun adına çıkıyor.
Evet.
Hangi kaygıyla insanlar çıkarsa çıksın Musab bin Umeyr Müslümanlar için değil, bütün insanlık için bir modeldir.
Evet.
Ve ulaşılması, oraya doğru yürünmesi gereken bir model. Özellikle insanlara rehberlik edecek, öncülük edeceklere tam bir Allah Resulü ahlakının bir prototipi, bir modeli. Çünkü Allah Resulü kendi sahip olduğu ahlakı hiç teoride bırakmadı.
Yok.
Hem kendi yaşayarak pratik et, pratiğe döktü onu, hem de yetiştirdiği insanlarda döktü.
Tabii.
Son derece kritik bir noktadır ahlak, din eğitiminde, tebliğinde. Musab bin Umeyr'in en önemli özelliği gözü de tok, gönlü de tok.
Allah Allah.
Aşmış yani o insanın birincil ihtiyaçları vardır ya hocam.
Evet.
Onları aşmış biri. Çünkü onları terk ederek geldi zaten. O yüzden Musab bin Umeyr o da Müslüman oluş hikayesiyle bile bize muhteşem bir mesaj veriyor.
Evet.
Hayatta vazgeçtiğiniz, terk ettiğiniz bir şeyler yoksa derk edeceğiniz, yani elde edeceğiniz bir şey de yoktur.
Yoktur.
Çünkü günümüz insanının en temel kaygısı hiçbir şeyi terk etmeden çok şey elde etmeye çalışıyoruz.
Maalesef.
Bizde de öyle. Hiç konfor alanımızı terk etmeden, hiç rahatımız bozulmasın.
Onu biraz da artırmayı.
Tabii tabii. Hatta o artsın <laughs> dediğiniz gibi. O artsın ama ortaya çok güzel idealler inşa edelim. Çok güzel nesil yetiştirelim, örnek verelim. Çok güzel ahlaklı işte modeller yetiştirelim ortaya ama rahatımız, konfor alanımız, bırakacağımız hiçbir şey olmasın. Eğitim hayatımız da bunun üzerine kurgulu.
Evet.
Din hayatımız da bunun üzerine.
İnsan buraya girince Hüseyin Hocam şunu, şunu da görüyor. Yani insanın dışında yer alan diğer canlıların kaygıları ve beklentileri neyse yaşamdan, insanın yaş- aslında insan bunu çok rahat görebilir.
Aa, çok güzel, çok güzel hocam. Tabii tabii.
Yani onlar da bir barınak peşindeler, onlar da günlük daha iyi yeme peşindeler, karnını daha doyurmak peşindeler. Onlar da işte bir var olanları kay- kaybetme endişesi. Bakıyorsun insanla diğer canlılar ne farkı var o zaman?
Aslında bu yaşamla onu da gösteriyor Mus'ab bin Umeyr.
Çok güzel, çok güzel.
Yani insanın idealleri, yani bir diğer canlıların, e, affedersin yani diğer efendim hayvanların, diğer efendim hatta vahşi hayvanlar da içinde olmak üzere kaygıları ve beklentileri yani oysa o zaman insanın diğer canlılardan farkı ne?
Çok güzel, çok güzel hocam.
Ama Mus'ab bin Umeyr aslında onu gösteriyor. Yani yaşam bir şey söylemesine gerek yok.
Çok somut, tabii, tabii. Tabii, tabii, tabii.
Yaşamıyla, tercihleriyle bunu çok net bir şekilde ortaya koyuyor.
Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Zaten bunalımın bir sebebi de, temel sebebi hocam.
Evet.
O temel basamaklara, ihtiyaç alanlarına takılıp kalmak bizi bunaltan o. Çünkü oraya ait değiliz.
Tabii tabii.
Ama oraya takılınca bunalıyor. Mevlana'nın çok güzel bir insan tasviri var. dokuz yüz katlı insan diyor.
Allah.
Mesnevi'de geçiyor. Kat kattır. Üst katlara çıkamayınca o katlarda bunalıp kalıyoruz. Son isterseniz bu bölümü şununla bitireyim hocam, bir örnekle.
Lütfen üstadım. Lütfen Hüseyin Hocam.
Çünkü bu başlık çok önemli. Çok güzel örnekler var. Günümüzde bütün kıble almamız gereken, önümüze koymamız gereken ve çok ciddi yüzleşmemiz gereken bir örnek Musab bin Umeyr'in bu yaşadığı tecrübe.
Evet üstadım.
Bizim rahmetli Mustafa amca vardı köyümüzde.
Hmm.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Amin.
Öyle gittiğimde elini öperdim. Hem camiyle ilgilenirdi. Onun bir özelliği vardı. Sabah kalktığında e, sağlık ocağına doktoru, hemşireyi ziyaret eder. Gününüz hayırlı olsun. Var mı yapacağımız bir şey derdi köyün eşrafından da yaşlı.
La ilahe. Allah.
Camiye gelir, Kur'an kursunu ziyaret eder. Kızım, evladım, dersiniz hayırlı olsun. Gününüz var mı yapacağımız bir şey? Okul aile birliği ile ilgilenir aynı zamanda.
Allah Allah.
Okula da. O birinde bir şey anlatmıştı bana. Böyle vefat etmeden bir yıl önceydi en son görüşmemizde. Ee, dedi, Hüseyin hocam dedi, okulun bir işi var. Böyle kış geliyor. Zannedersem ısınmayla ilgili bir problemi var. Onu çözmüş Mustafa amca.
Hmm.
Bağlantıları kurmuş, maddi boyutunu çözmüş. Resmi işlemleri okulun müdürü, müdür yardımcısı <laughs> halledecek.
Yapacak.
Evet. Müdür yardımcısına gelmiş. Hocam ben hallettim, görüştüm. İşte şöyle yazı yazılması gerekiyormuş. Onu müdür beyle istişare ederseniz demiş, onu halledelim. İşte kaloriferi yenilenecek, kazanı değişecek vesaire rutin işler.
Evet.
Müdür yardımcımız da demiş ki, ben Mustafa amcadan öğrendim bunu. <laughs> Müdür yardımcımız da demiş ki, siz söyleyin müdüre.
Mustafa amca ediyor.
Evet. Mustafa amca da demiş ki, hocam ben siz söyleseniz yani. Ben baktım müdür bey yokmuş demiş.
Sen müdürsün.
Ben size söyledim.
Evet.
Gelince gün sonu veya yarın siz iletin falan. Yok ben söyleyemem demiş. Aramız iyi değil. <laughs> Mustafa amca çok güzel bir şey demiş orada.
Allah.
Oo hocam demiş, siz daha birinci sınıfta kalmışsınız.
Siz birinci sınıfı geçin sonra konuşalım dedim diyor. Çıktım hocam. Siz daha birinci sınıfta kalmışsınız hocam demiş. Yani konuşamıyorsan, edemiyorsan, daha küsüyorsan, onlara takılıyorsan siz birinci sınıfı geçememişsiniz hocam demiş.
Evet.
Birinci sınıfı bir geçin. Ondan sonra konuşalım dedim diye. O birinci katta dediğiniz gibi orada sıkışıp kalırsak hocam ne farkımız var? Ne yapabiliriz? Yani ondan vazgeçemeyen insan ne koyabilir ortaya? Bunu isterseniz hocam bir sonraki bölümde bu gözü ve gönlü tok kişilik özelliği nasıl davranışa dönüşmüş, nasıl bir istikrar kazanmış onu görelim inşallah hocam.
Bir sonraki bölümde konuşalım inşallah. İnşallah Hüseyin Hocam, Allah razı olsun.
Eyvallah.
Bismillah dedik, bir giriş yaptık. İnşallah ikinci bölümde o, evet inşallah hayırlı olur.
Çıkışımız da hayırlı olur inşallah hocam.
Hayırlı olur. Bir sonraki bölümde buluşalım değerli kardeşlerim.
Eyvallah, eyvallah. Eyvallah. Allah'a emanet olunuz.
Rabbime emanet olun.
Bilim ve İnsan Vakfı Halisane'yi sundu.